Herkese yeniden merhaba. Eşitsizliklerin son videosundayız. Bundan sonra parabol ve karmaşık sayıları bitirince yeniden bir konu tekrar videosu, hatta birkaç tane konu tekrar sorularına yer verdiğimiz videoda eşitsizliklerle karşılaşırız muhtemelen. Şimdiye kadar orta ve temel seviyede sorulara yer verdik. Şimdi bugün biraz işleri karıştıralım, daha zorlu sorulara bir göz atalım derim. Tabii yakın zamanda deneme çözümlerine de başlayacağız. Muhtemelen orada da karşılaşacağız eşitsizliklerle. Şimdi isterseniz sizin için seçtiğim güzel sorulara bakalım. AYT Matematik Soru Bankası'ndan, tabii ki Hız Yayınları AYT Matematik Soru Bankası'ndan. Haydi bakalım başlıyoruz. Önce soruya siz uğraşıyorsunuz. Ondan sonra çözüme bakıyorsunuz. Size tavsiyem bu. Evet, ilk sorumuzla başlıyoruz. Evet, şimdi ilk soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde 0-10 kapalı aralığında tanımlı y eşit fx, y eşit gx fonksiyonlarının grafikleri aşağıda verilmiştir. Kırmızı olan fx, mavi olan gx. X elemanıdır 0-10 kapalı aralığı olmak üzere. Fx büyük gx eşitsizliğini sağlayan x tam sayıları 5 tanedir. Buna göre a tam sayısı kaçtır? Hadi bakalım düşünün biraz. Şimdi burada şu noktada x'e eşit, şu noktada x'e eşit, şu noktalarda eşit, şu noktalarda eşit. O yüzden bunları almıyorum. Neresi benim koşulumu sağlıyor? Fx gx. Fx büyük gx. Yani şu aralık 0 a açık aralığı. Sonra 2a eksi 1 9 açık aralığı. Güzel. Şimdi bunu inceleyeceğim aslında. 5 tane tam sayı değeri için sağlıyormuş. Bakınız daha önce bahsetmiştim. Mesela şöyle diyelim. M ile N arasındaki x'lerin sayısı M küçük, x küçük n, tam sayılar için konuşalım. Tamam mı? M küçük, x küçük n, bu aralıktaki x tam sayıları. Şimdi her ikisi açıksa x tam sayı adedi m eksi n eksi 1'dir. Her ikisi dahilse m eksi n artı 1'dir. Bir tanesinden biri dahilse, yani bir tanesinde eşitlik varsa şu şekilde sadece m eksi n'dir. Bizim burada aralıkta saymak istediğimiz sayılar şöyle gösterelim. 0a aralığında 0a, yani aslında şöyle gösterebiliriz. 0 küçük, x küçük a. Burada kaç tane tam sayı var? A eksi 0 eksi 1 değil mi? Her iki tarafı da dahil değil, eşitlik yok iki tarafta da. O zaman x tam sayı adedi a eksi 0 eksi 1, yani a eksi 1'dir. A eksi 1 buradan geldi. Sonra şurası için konuşalım. Yine aynı şekilde aslında. 2a eksi 1 küçük x küçük 9. Kaç tane x tam sayı değeri var? 9 eksi 2a artı 1. Yani 9'dan bunu çıkar, 1 de 1 eksiltiyorum bundan. Bundan da 1 çıkartıyorum. Yani 9 eksi 2a.
Şurası artı şurası 5'miş. Bitti. Yazalım şöyle. 9 eksi 2a bu aralıktaki tam sayı adedi. Bu koşul sağlayan tam sayı adedi. A eksi 1 artı a eksi 1 bu aralıktaki bu koşulu sağlayan tam sayı adedi. Bu 5'miş. Artık a'yı bulunuz. Nedir? Hemen bakalım. Eksi 2a artı a eksi a 9 eksi 1 8 yaptı. 5'i de diğer tarafa attım. 3 a'yı buraya attım. Yani 3 eşittir a'ya. Güzel. Keyifli bir soru. Bir sonraki soru. X artı 5 büyük 0. 1 bölü x eksi 3 küçük 0 eşitsizliğinin, eşitsizlik sisteminin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Buyurunuz bakalım. Şimdi bunu çok rahat inceleyebilirim değil mi? X artı 5 büyük 0 neresi için? Hemen şöyle yazalım. X eksi 5'ten büyük değerler için pozitif olacak. Eksi 5'ten küçük değerler için negatif olacak. Yani şu koşulu sağlayan eksi 5 artı sonsuz. Buranın çözüm kümesi. Peki burası için koşulum ne? Küçük 0 olsun istiyorum. 1 pozitif sıfırdan büyük. O zaman x eksi 3'ün küçük 0 olması lazım ve tabii ki x 3'ten farklı olacak. Yani x eksi 3 için kökü nedir? 3'tür değil mi? 3'ten büyük değerler için pozitif, 3'ten küçük değerler için negatif. Yani eksi sonsuz 3 aralığında. Eksi sonsuz 3 aralığında bu ikisinin birleşimi ne, daha doğrusu kesişimi ne olacak? İkisinin kesişimi 3 açık aralığı, 3'ü alamıyorum tabii ki. Pardon. Eksi 5 3 açık aralığı. Eksi 5 3 açık aralığı. Bakıyoruz her ikisinde de evet. Çözüm kümemiz en geniş çözüm aralığı eksi 5 3 açık aralığıdır. Bunu şöyle görebilirsiniz eğer. Hani ben buradan doğrudan yaptım ama eksi 5 artı sonsuz. Hemen sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Şurası 0, burası eksi 5. Şöyle devam ediyor. Artı sonsuza doğru gidiyor. Artı sonsuza doğru gidiyor. Tabii artı sonsuz dediğimiz de bir yer değil yani. Sıfat anlamında. Öyle göstermesi çok sağlıklı değil. Diğer taraftan eksi sonsuz 3 aralığı 3 diyelim. Eksi sonsuz. Şimdi bir taraf şurayı al diyor. Eksi sonsuzdan 3'e kadar 3 dahil değil. Diğer tarafta diyor ki eksi 5'ten artı sonsuza doğru. Değil mi? Ve aralıklarımız açık. O zaman şurayı alacağım. Pardon. Tam 3'ten gidecek. Eksi 5, 3 açık aralığıdır işime yarayacak olan. Şimdi bir sonraki örneğe bakalım.
X kare eksi 2x eksi 15 küçük 0, x kare eksi x eksi 2 küçük 0. Eşitsizlik sisteminin çözüm tablosu aşağıda verilmiştir. Buna göre A artı B artı C artı D 3 ifadelerden hangileri doğrudur? A, B, C, D 30, sarı bölgede bulunan tam sayıların toplamı 1, bla bla bla. Bir bakın bakalım. Kökleri bulmamız yeterli olacak. Bunun çarpanlarını ayıralım. Ne olur burası? X eksi 5 çarpı x artı 3'tür. Yani buradan elde edeceğim kökler 5'e eksi 3. Bunları yazacağım şimdi. Şurayı da bir inceleyelim. X eksi 2 çarpı x artı 1. Buradan hangi kökleri elde edeceğim? X 2 için, x eksi 1 için. O zaman başlıyorum. Eksi 3, sonra eksi 1, sonra 2, sonra 5. Güzel. Bana diyor ki hepsinin toplamı 3'müş. A, B, C, D. A, B, C, D'yi bulduk. A, B, C, D'nin toplamı eksi 4 burası, 7 burası, 7 eksi 4 daha 3 yapar. Bu doğru. Şimdi çarpımları 30'muş. 3, 6, 5 çarp 30. Bu da doğru. Sarı bölgede bulunan tam sayıların toplamı 1'miş. Burada hangi tam sayılar? Eksi 1, 2 aralığında hangi tam sayılar olacak? 0 ve 1 olacak. Toplamları 1. Doğru. Cevap 1, 2 ve 3. Yani hepsi. Cevap Edirne. Güzel. Bir sonraki örnek. Ne demiş? A küçük 0. Yani x'lerin katsayıları negatif. Bunu göz önünde bulunduracağım. Şu sıralamayı vermiş. Buradan kökleri bir sıralayalım değil mi? Bir tablo oluşturacağım. Kökleri bulalım ve sıralayalım. Hatta sayı doğrusu üzerinde sıralayalım önce. Şurası 0 olsun. Şimdi buradan elde edeceğim kök nedir? Ax eksi b'yi 0 yapan değer b bölü a'dır. Değil mi? Burayı 0 yapan değer c bölü a. Burayı 0 yapan değer eksi b bölü a. A'nın işareti 0. O zaman eksi b bölü a'nın pozitif olduğunu görebilirim hemen. Eksi b bölü a pozitiftir. B bölü a negatiftir. Şimdi b bölü a ile c bölü a'yı sıralayacağım. Eğer ki her ikisi pozitif olsaydı tabanlar aynı, payı büyük olan büyük olacaktı değil mi? Şimdi şuraya bakalım. B küçük c'ymiş. Pozitif olsaydı c bölü a büyük olacaktı ama negatif olduğu için c bölü a şurada bir yerde ise b bölü a da böyle bir yerdedir. Şimdi şöyle önce satırları ayıracağım. Satırları ayıracağım. Niye? Aşağıda tek bir çarpan var. Eğer iki ifadenin çarpımı şeklinde olsaydı tek bir satırda yazabilirdim. Ama tek bir çarpan demeyeyim de tek bir ifade var. Birinci dereceden bir bilinmeyen bir denklem var. Bu satırı ayrı yazacağım. Aksi halde yanlış olur. Niye yanlış olur? Şimdi biz ne yapıyoruz normal şartlarda? Şöyle iki tane denklemin çarpımında diyoruz ki A, kökleri yazdım. Mesela x1, x2 yazdım. A'nın işaretiyle aynı artıysa diye mesela.
A'nın işaretiyle aynı başlıyor, işaret değiştiriyor, tekrar işaret değiştiriyor, devam ediyor. Ama burada öyle değil. Burada A'nın işaretiyle zıt olur. Ne demek istiyorum? Mesela hemen bir örnek verelim. Şimdi 2x eksi 3 çarpı 3x artı 5'i inceleyelim. Bunun köklerini incelerken nedir burada? 3 bölü 2 burası eksi 5 bölü 3'tür değil mi? Şöyle yazalım. Eksi 5 bölü 3, 3 bölü 2. Şimdi köklerin dışında kalan yerler artı olacak. Bunu ilk videoda söylemiştim. Ama tek başına yani köklerin dışında kalan kısımlar artı artı, buralar eksi. Bu nedir? A'nın işaretiyle aynı, yani x'lerin katsayıların işaretiyle aynı. Burayı dikkatli dinleyin. Ama tek başına böyle bir ifade bulduğumda 2x eksi 3 nedir bunun kökü? 3 bölü 2. Bu bana şunu söyler. 3 bölü 2'nin sağında artı, solunda eksi. Değil mi? Farklı çalışıyor. Yani tek bir kök var. O zaman A'nın işaretiyle zıt, A'nın işaretiyle aynı şeklinde düşünebilirim. Ve tek bir denklem varken tek bir satırda yazmak, yani şurada bağımsız şekilde duran tek bir denklem var. Bunları tek bir satırda yazmak hatalı olur. O yüzden ayrı satırlarda, ayrı tablolarda inceleyeceğim. Ne demek istiyorum? Şunları bir silelim. Bunları örnek olsun diye yazmıştık. Evet, şimdi şöyle yapacağım. En küçük kök C bölü A. Yukarının kökü C bölü A. Sonra B bölü A. Bir de aşağının kökü eksi B bölü A. O da pozitifti değil mi? Eksi B bölü A. Tabii ki ayıracağım bunları. Diyeceğim ki burası AX artı B için, burası AX eksi B çarpı AX eksi C için. Şimdi bu satırı kim ilgilendiriyor? Bu kökler. Bu satırı, aşağıdaki satırı bu kök. Bu ne anlama gelir? Eksi B bölü A'dan küçük değerler için eksi sonra pardon. Tabii ki A'nın işareti eksi olduğu için A'nın işaretiyle şöyle yapalım. A'nın işaretiyle zıt olacak. Yani buralar eksi B bölü A'dan küçük değerler için artı, burası eksi. Şimdi buraya bakalım. A'nın işareti eksi, A'nın işareti eksi. Çarptım, artı oldu. A'nın işaretiyle aynı olacak. Çarpımın işaretiyle daha doğrusu aynı olacak burası. Yani artı, eksi, artı, artı diye devam ediyor. Bizden ne istiyor? Büyük eşit sıfır olduğu yerleri eksi b bölü a paydayı sıfır yaptığı için aman buradan uzak duruyoruz. Şimdi şu ikisini çarptım artı, bu ikisini çarptım eksi, bu ikisini çarptım artı, bu ikisini çarptım eksi. Yani eksi sonsuz c bölü a, eksi sonsuz c bölü a kapalı aralığı, birleşim b bölü a kapalı aralığı eksi b bölü a açık aralığı. Aynen Denizli'de olduğu gibi. Güzel.
Çok hoş bir soru. Eksi sonsuz C bölü A kapalı aralığı. Ha bak E şıkkı da çok benziyor ama eksi B bölü A'yı kapalı aralıkta alamam. Niye? Paydayı sıfır yapan değer. Bence çok güzel bir soru. Çok çok düşürücü bir soru. Bu soru için bir reels videosu çekilir. Umarım anlamışsınızdır. Anlamadıysanız lütfen başa sarın, tane tane tekrar izleyin. Pekala. Şimdi bir sonraki örneğe geçiyoruz. Ne demiş? A bir gerçel sayı olmak üzere x kare artı 2 ax artı 1 eksi a 0 denklemin kökleri x1 ve x2'dir. Bu ifade küçük sıfırmış. Eşitsizliğini sağlayan a değerlerinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bakalım. Şimdi a ve kökler arasında bir ilişki kurmaya çalışacağız. Hemen bakalım, hatırlayalım. X1 artı x2 neydi? Eksi b bölü a değil mi? Bura bölü eksi 2a bölü x karenin katsayısı. Yani eksi 2a. Güzel. X1 çarpı x2 neydi? X1 çarpı x2 1 eksi a. 1 eksi a. Şimdi burada her iki tarafın karesini alalım. X1'in karesi artı x2'nin karesi artı 2 çarpı x1 çarpı x2 eşittir 4a kare oldu. Burayla ilgili bir fikrim var benim. Ne diyor bana? X1'in karesi artı x2'nin karesi küçük 28'miş. Küçük 28. Bunu diğer tarafa attım. Şimdi bunu yalnız bırakacağım birazdan. Şunu yerine bir yazalım bakalım. X1'in karesi artı x2'nin karesi artı 2 çarpı 1 eksi a. Yani 2'yi dağıtıyorum içeri. 2 eksi 2a eşittir 4a kare. Öyleyse x1'in karesi artı x2'nin karesi eşittir 4a kare artı 2a eksi 2. Ha, soru neye döndü şimdi? Bakınız yerine yazalım x1'in karesi x2'nin karesinde. Şurada 4a kare artı 2a eksi 2 küçük 28 diyor ya, 28 şuradan da devam edebilirdim. Eksi 28 küçük 0'dı. Şimdi burada eksi 28'i yazdım yerine. Küçük 0. Artık buradan a'yı inceleyeceğiz. Değil mi? Daha tanıdık bir şekle büründü. 4a kare artı 2a eksi 30 küçük 0. Artık bu eşitsizliğin en geniş çözüm kümesini arıyorum ben. Burası çarpanlarına ayrılır mı? Burası çarpanlarına ayrılır mı? Mesela 4a'ya a desek, sonra buraya 10'a 3 desek, tabii ki artı 3 eksi 10 olsun. Bakın şöyle çarpıp topladığımda 12a eksi 10a artı 2a verdi. O zaman karşılıklı eşleştiriyorum. Yani 4a eksi 10 çarpı a artı 3 küçük 0. Güzel. Artık hemen bir tablo çıkartabilirim değil mi? Buradan gelecek olan kök nedir? 10 bölü 4. Buradan geldi. Buradan eksi 3. Eksi 3'e 10 bölü 4. Yani 5 bölü 2 diyelim biz buraya. 5 bölü 2. Güzel. A'nın işaretleri, A'nın katsayılarının işaretleri artı. O zaman artı, eksi, artı. Şu aralıkmış. Küçük 0 diyor. Eksi 3, 5 bölü 2 açık aralığı. Eksi 3, 5 bölü 2 açık aralığı. Bence güzel soru. Bir sonraki örnek. Evet. Üçüncü dereceden bir polinom fonksiyon. Fx bölü x eksi 3 büyük 0. En geniş çözüm aralığı bla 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 bla. Bakın bakalım. Şimdi fx üçüncü dereceden bir polinom diyor. Fx bölü x eksi 3. X eksi 3'ün köklerini hemen inceleyebilirim değil mi? Gayet rahat bir şekilde. Şimdi x 3 için 3'ten küçük yerlerde eksi olacak. 3'ten büyük yerlerde artı olacak. Pekala. Şimdi fx bölü x eksi 3'ün sıfırdan büyük olduğu yerlerin en geniş çözüm aralığı. Şimdi şu aralığı eksi sonsuz eksi 1 bileşim 4 sonsuz. Şimdi burası x eksi 3 için yazdık. Fx için konuşalım. Fx için işler nasıl yürümüş? Fx için şurada bir eksi 1 var. Değil mi? Sonra acaba 3'te nasıl da... Neyse 3 sonra yazarız. Eksi 1 var. 4 var. Ve ben ne beklerim? Şimdi x eksi 3 ile işaretlerinin aynı olmasını beklerim. Demek ki şimdi eksi sonsuz eksi 1 aralığında x eksi 3 negatif olacağı için fx de negatif olmalı değil mi? Sonra şimdi eksi 1'den 3'e kadar negatif olsaydı çözüm kümeme dahil olurdu. Şuraya 3 yazalım. Demek bu aralıkta pozitif. Değil mi? Ya da şimdi bakalım 3 ile 4 aralığında pozitif olsaydı çözüm kümeme dahil olurdu. Çözüm aralığım. O zaman burası negatiftir. 4'ten büyük yerlerde dahil olduğu için pozitif diyorum. Fx'in de aslında işaretlerini bu şekilde inceledikten sonra geriye x artı 1 kalıyor. Bu da gayet kolay. X artı 1'i inceleyeceğiz şimdi. Şöyle yapalım. X artı 1 kökü nedir? Eksi 1 değil mi? Yani eksi 1'den küçük değerler için eksi, büyük değerler için artı. Şimdi artık neyi inceliyorum? Şurasında eksi 1 diyelim. 3. Şurayı da 4 diyelim. Burası artı olacak. Burası da eksi. Şimdi artık bütün bu aralıklarda nerede sıfırdan büyük bunu inceleyeceğim. Şimdi eksi 1'den büyük yerlerde artı. Şurayı da ayrıntılandıralım. 3 yazalım, 4 yazalım. Burada hep artı olacak. Bunu biliyoruz.
Şimdi şu aralığa bakın. Çarptım, işaretleri eksi. Bu aralığa baktım, işaretleri çarptım, eksi. Bu aralığa baktım, işaretleri çarptım, eksi. Burada hepsi artı. Yani 4'ten büyük yerler için büyük 0 değerini almış bu çarpım. Güzel. O zaman cevabımız Edirne. Bir sonraki örnek. Eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın bakalım. Şimdi dikkat ettiniz mi? Karesi, burada da karesi var. Bunlar zaten büyük eşit 0, büyük eşit 0. Yani burası büyük eşit 0 olacak. Burası büyük eşit 0 olacak değil mi? Büyük eşit 0. Tabii ki paydanın 0 olmasını istemiyorum. Yani x eksi 4 almayacağım. X'e eksi 1 de almayacağım. Niye? Çünkü burada eşitlik yok. Aynı şekilde x'i 3 de alamam. Şimdi ne yapacağım? Aslında işaretini inceleyeceğim kişi burası kaldı. X eksi 3'ün sıfırdan büyük olduğu yerler, yani 3'ten büyük olduğu yerler pozitif olacaktır. Çözüm kümem 3 sonsuz aralığıdır. Bu x eksi 3'ün sıfırdan büyük olduğu yerler için bu ifade pozitif olacak. 3 ne dedim ben? X eksi 3'ün, evet, x eksi 3'ün sıfırdan büyük olduğu yerler. Yani x'in 3'ten büyük olduğu yerler değil mi? X büyük 3 için bu ifade pozitif olacak. Zaten diğerleri her durumda ya pozitif ya da sıfıra eşit. Tabii ki sıfır olduğu yerleri işin içine dahil etmiyorum. X büyük 3 dediğim zaman dahil etmemiş oldum. Yani 3'ten sonsuza kadar, 3'ten artı sonsuza kadar bütün x'ler benim bu koşulumu sağlayacaktır. En geniş çözüm kümem Bursa. Bir sonraki örnek. X kare artı m eksi 3x artı 2 eksi 2m eşit 0. İkinci dereceden denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. X1 mutlak değer küçük x2 ise, x1 küçük 0 küçük x2. Ben bu koşulu nasıl, hangi durumda sağlandığını vermiştim ilk videoda, eşitsizlikler ilk videoda. Tabii ki özellikle ezberlemenizi istememiştim. Şimdi inceleyeceğiz hangi koşulda gerçekten x1 küçük x2 ya da x1 mutlak değer, x1 mutlak değerinin x2'den büyük olduğu durumlar nasıl olur? Biraz düşünün, sonra birlikte inceleyeceğiz. Herhangi bir ezbere ihtiyaç duymadan. Hadi bakalım. Şimdi şuraya bakalım mı? Hangi koşulda? Bak, ilk bize söylenen şey kökleri bulma. Kökleri bulmaya ihtiyacım yok. Şöyle yapalım. A x kare artı bx artı c. Değil mi? Şimdi a sıfırdan farklı. Hatta burada x karenin katsayısı 1. Burada da 1 verelim. İşleri kolaylaştırsın. Doğru mu? Şimdi iki reel kök varmış. Güzel. Ve işaretleri farklıymış bu iki reel kökün. Öyleyse ne bilirim ben? Bakınız, kökler çarpımı negatif olmalı değil mi? Kökler çarpımı burası 1. C bölü 1 küçük 0 olmalı. Yani C sıfırdan küçük olmalı. Bu ilk veri. Yani buradaki sabit sayı ne? 2 eksi 2m, 2 eksi 2m küçük 0 olmalı. Biliyorum şimdi kökler zıt işaretli.
Mutlak değer x1 küçük x2 demek. Köklerin toplamı pozitif olmalı. Güzel. Kökler toplamı ne? M eksi 3, daha doğrusu eksi eksi bura bölü burası. Değil mi? Yani eksi m eksi 3, yani eksi m artı 3 büyük 0 olmalı. Neden olduğunu anladınız mı? Köklerin işaretleri farklı. Ve küçük olan kök, küçük olan kökün mutlak değeri ikinci kökten küçükse toplamları pozitif olacak. Toplamlarını da burada inceleyeceğim. Şuraya yazalım onu da. Eksi m artı 3 büyük 0. Bitti. Bitti. Bunu buraya at. Yani 2 küçük 2m, yani 1 küçük m ya da en büyük 1 diyebilirim. Güzel. Buradan ne anlayacağım? 3 büyüktür m'den, yani m küçük 3. Güzel. 1 küçük m, m küçük 3. 1 küçük m küçük 3. Yani 1, 3 açık aralığında. Bence güzel soru. Bir sonraki örneğe bakalım. Hadi bakalım siz de. Şimdi soruya bakalım. Bir fx fonksiyonu vermiş. Orijinden geçen ve x ekseninde yalnız bir noktada teğet olan. Buna göre fx eksi 2 çarpı x eksi 1 bölü x kare eksi 4 büyük eşit 0 eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının toplamı kaçtır? Burada en önemli bilgi, yani en ihtiyacımız olacak bilgi, fx fonksiyonu buysa fx eksi 2 nasıl görünür? Onu bilmem lazım. Şimdi fx'in kökleri 0'a 3 değil mi? Hatta 3'te çift katlı kök var. X eksi 2 olunca 2 birim sağa kaydırıyorum. 2 birim sağa düzgünce çizmeye çalışacağım. Yani şurası 2, şurası 5 oldu. 5'te çift katlı kök var. Şimdi bütün kökleri bir yazalım. Tek satırda yapmayacağım ama bütün kökleri yazalım. Köklerimiz fx'ten 2 ve 5 geldi. Buradan ne var? 1 var. 1 var. Buradan ne var? Eksi 2 ve 2 geldi. Hepsini yerine yazıyorum. Eksi 2, sonra 1 var, sonra 2, sonra 5. Ayrı ayrı yazacağım bir karışıklık çıkmasın diye. F x eksi 2 için nedir kökleri? 2'ye 5. 5 çift katlı kök. Şimdi 2'nin solundaki değerler için bu ifade artı artı, burada eksi oldu. Burada çift katlı kökte eksi diye devam ediyor. Sırada x eksi 1'e bakalım. X eksi 1 kökü burada. Yani 1'in solundaki değerlerde eksi, sağındaki değerlerde artı. Şimdi ne var? X kare eksi 4. Dikkat etmem gereken durum da şu. Eksi 2 ve 2'yi alamayacağım. Değil mi? Paydayı 0 yapıyor. Burada artı, eksi, eksi, artı, artı diye devam ediyor. Şimdi bu aralıkların işaretlerini çarptığımda büyük eşit 0 olan yerlere ihtiyacım var. Burası eksi, burası artı, burası eksi, burası eksi, burası eksi. Demek ki bu aralık işime yarıyor. Eksi 2'ye 1, eksi 2 açık bir kapalı aralığı. Kimler var? Eksi 1, 0, 1.
X tam sayıların toplamını soruyor. Tabii ki bir de burada büyük eşit 0 eşitlik olduğu için bakınız 5'i de alabilirim. Değil mi? 5 de çözüm kümemde var. Çünkü çarpımı 0 yapıyor. Bunları topla 0 artı 5 daha güzel. Cevap Ceyhan. Bir sonraki örneğe bakalım. Eşitsizliğinin en geniş çözüm aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Düşünün bakalım. Nispeten kolay değil mi? Burada ya üstel fonksiyon bilmiyoruz ama şunu biliyoruz aslında. Şimdi tabanlar pozitifse o zaman kuvvetleri sıralayabilirim. Buradaki eşitsizlik geçerli olacak. Bu ne anlama gelir? 3 üzeri şöyle yapalım. X kare artı 3x küçük. Şimdi burası nedir? 9 üzeri 5 yerine 3 üzeri 2 üzeri 5. Yani 3 üzeri 10 diyebilirim değil mi? Tabanları aynıysa eşitsizlik kuvvetlere uygulanır. Demek ki x kare artı 3x küçükmüş 10'dan. At bunu diğer tarafa. X kare artı 3x eksi 10 küçük 0. Şimdi ne soruyor bana? En geniş çözüm aralığı. Hemen ayıralım. X artı 5 çarpı x eksi 2 küçük 0. Artık sadece tabloyu yerine yazmam yeterli. Kökler neler? Eksi 5'e eksi 5'e artı 2. Bu ifade x artı 5 şurası. X artı 5 çarpı x eksi 2'dir. Köklerimiz burası artı x'lerin katsayıların işaretleri artı artıyla başladı. Eksi artı neyi soruyor bana? Küçük 0. Eksi 5'e 2 açık aralığı. Eksi 5'e 2 açık aralığı Adana. Güzel bir soru. Bir sonraki örnek. Dik koordinat düzleminde y eşit fx doğrusunun fonksiyonun doğrusal fonksiyon grafiği verilmiştir. Aşağıda verilmiş. Bla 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 xk x artı falan filan. Eşitsizliğin en geniş çözüm aralığı. Güzel. Şimdi arkadaşlar burası kare değil mi? X eksi 1'i incele, fx'i incele. Yani burası kare. Ne demek bu? Büyük eşit 0 değil mi her zaman? Ama kök buradaki eksi 2 de çözüm kümemde olacak. Niye 0 yapıyor? Eşitlik var. Eşitsizlikte eşitlik var. Güzel. İnceleyelim mi? X artı 2'yi dışarıda tutabiliriz. Sadece x eksi 1 ile fx'i inceleyebiliriz. Şurası x eksi 1. Şurası fx. Değil mi? Köklerine bakacağım. Bütün kökler neler? Şimdi eksi 2 fx'in kökü eksi 2. Buranın kökü 1. Şöyle yazalım. Eksi 2. Burası 1. X eksi 1'dir burası.
Kötü görünmüş. X eksi 1. Kökü burada. Birden küçük değerler için eksi, birden büyük değerler için artı. Fx nedir? Eksi 2'den küçük değerler için eksi, eksi 2'den büyük değerler için artı. Küçük eşit 0 olduğu aralık şurasıdır. Yani eksi 2, 1 kapalı aralık çünkü eşitlik de var burada. X eksi 2 için bu çarpım 0 olur. X eşit 1 için bu çarpım 0 olur. Başka ne diyor? Eksi, en geniş çözüm aralığını sormuş. Eksi 2'ye 1. Güzel. Ben sevdim soruyu. Bir sonraki örnek. Aa, bitmiş. Güzel. İyi çözdük. Pekala. Öyleyse bugünlük bu kadar. En kısa zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Hız Yayınları.